Herkese merhaba. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir günlük vlog çekiyorum. İlk vlogum değil ama ilk bir günlük vlogum. Evet, burada akşamdan kalan şeyler vardı masam dağınıktı, o yüzden masamı toparlıyorum. Ve saat şu an 7'yi 5 geçiyor. Yani 5 dakika geçmiş. Ben normalde 7'de uyandım. Bu arada arkadaşlar biraz arkadan ses gelebilir. Kusuruma bakmayın lütfen. Bugün sizinle beraber hem ders çalışacağız hem de bir günümü göstereceğim. Evet, erkenden kalktığım için karnım çabucak acıktı. O yüzden kendime bir omlet yapıyorum. Omlet çok seviyorum. Ve gördüğünüz gibi benim çırpıcım küçücük. Bu arada benim yaptığım omlet hiç omlete benzemedi. Normal bir yumurta gibi. Harap ettim yumurtayı. Ve şimdi Tonguç Akademi'nin 0'dan 5'e sayısal kitabından fen çözüyorum. Şimdi de matematik. Bu kitap nasıl derseniz hiçbir fikrim yok. Yani daha çok az çözdüm. Hatta sözlerden hiç çözmedim. Bu videoda ilk defa çözüyorum. Yani sorular biraz bana bir tık zor gibi geldi matematikte çarpmalar falan filan. Ama böyle basit de tam yapılır ama böyle biraz sorular uzun. 5. sınıftan mı dolayı yoksa yeni nesil sorular tarzı şeyler var gibi. Yani yeni nesil sorulara benziyor. Ve dışında da yeni nesil sorularına benzer sorular gibi bir şey öyle bir şey yazıyor. Anlamadım. Matematiği çöz çöz bitiremiyorum. Ve matematikten sadece 1, 2 veya 3 yanlışım çıktı herhalde. Buna şaşırdım yani az çıkmasına. Hayret ettim. Çünkü matematikte bir tık yani ben tamam itiraf ediyorum. Bayağı bir zorlandım.
Bu arada arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Önceki videomda çektiğim ders vlogda 0'dan 5'e değildi, 4'ten 5'e hazırlık kitabı. O kitap bitti. Bitirdim. Bir günde tam 15-20 sayfa mı ne kalmıştı, onları bitirdim arkadaşlar kütüphaneye gidip. Umarım siz de 4'ten 5'e geçiyorsanız o kitabı alıp şey yapmışsınızdır, çözmüşsünüzdür. Farkındayım arkadaşlar, yine çok çok konuştum. Ama ne yapalım? Yani ben böyleyim. Evet, burada sizinle konuşuyorum. Yani benim daha deminki kitaplar hakkında dediklerimi söylüyorum. Yani kitap fena değil. Belki ben daha 5. sınıf konularını görmedim. Belki o yüzden olmayabilir. Ve yanında konu anlatımı olması cidden çok iyi bir şey. Ben konu anlatımı arıyordum. Mesela şimdi size şey yapmış oluyor ama sınavın konu anlatımı 600 lira. 600. Ben bu fiyatı duyunca böyle şok oldum. Yani 600 olması biraz değişik. Tamam, 300 olsa bir şey demeyeceğim ama 300 400 ama böyle 600 biraz fazla geldi bir test kitabı için ama yani bunların fiyatı tam 180 falan filan tuttu yani. O yüzden mutluyum. Arkadaşlar vlog mu gelsin, resim mi gelsin yoksa minişlere devam edeyim. Bu aralar nedense bir de çekmiyorum. Böyle nedeni biliyorum nedense dedim ama. Çünkü artık ne bileyim böyle minişler değişik geliyor. Yani değişik gelmiyor da yani zaman bulamıyorum. Daha çok yani hem mesela video çekerken ders çalışmak daha mantıklı. Evet, bu arada 0'dan 5'e sözler kitabında arkadaşlar biraz din çözmek istedim ama din maalesef ki beni aşıyor. Yani benim bilmediğim o kadar çok şey var ki. O yüzden ben İngilizceye başvuruyorum. Zaten Türkçeden nefret ediyorum. Sosyalde güzel ama o da beni böyle çok sıkıcı geldi. Ve İngilizceden buraları yaptım. Sadece 3 yanlışım çıktı. 20 soru içerisinde 17 soruyu doğru yaptım. Yani büyük bir başarı. Çünkü ikinci sınıfta yani bu şeyleri bayağı bozmuştum. Şimdi arkasındaki sayfaya bakıyorum, yapabiliyor muyum? Yapamazsam İngilizceyi bırakacağım. İngilizcenin de soruları bir tık uzunmuş böyle. Bu kitap bana biraz değişik gibi geldi. Sonra yine <laughs> dediklerimi diyorum. Bu arada arkadaşlar duvardaki resimlerim nasıl? Şu alttaki 23 Nisan resmini boş yere. Üstteki kavailer çok görünmemiş ama size yani kawaii resimleri cidden çizmek şey böyle eğlenceli. Ben uygulamasını indirmiştim. Böyle aşama aşama gösteriyordu. Belki birkaç kişi de onları kullanıyordur.
Bu arada benim sadece yaptığım resimler, bunları saymayın. Çünkü ben o kadar çok güzel resimler yaptım ki. Böyle kara kalem falan filan, yani yine kawaii falan. Resim çizmeyi seviyorum ama boya kalemlerim var ama ne bileyim böyle çok fazla ton ayrıştırması yok yani. O yüzden çok fazla çizmiyorum. Yine konuş konuş bitiremiyorum. Bu arada arkadan ses gelebilir. Bunu herhalde ikinci defa söylüyorum ama bilmiyorum artık. Bu arada arkadaşlar arkadan seslendirmeli videolar istiyorsanız öyle yapabilirim. Daha çok tarif videolarını yapıyordum. Her neyse, şimdi kendime Cool Lime yaptım. Cool Lime tarifini açıklamalarda koyduğum ders vlog videomda ki açıklamalar <laughs> kısmında bulabilirsiniz. Veya yine bu videoda açıklamalar kısmında koyarım. Cool Lime cidden beni çok ferahlatıyor. Biraz videolara baktım. Sonra sizinle biraz konuşayım dedim. Çünkü çok sıkıldım. Sıkıldım. Evet arkadaşlar, okulda bir işimiz çıktı. O yüzden giyindim. Artık bu aralar pantolon giymeye başladım. Kot falan. Çünkü favorim olmaya başladı. Evet, biraz video. Geldik arkadaşlar bu arada. Evet arkadaşlar, anneannemlere geldik. Görüşürüz de bay bay.